Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 2 Haziran 2021 Cuma, Amerika Birleşik Devletleri'nde tarım dışı istihdam verilerine kilitlenmişti piyasalar. İstihdam verisi beklentinin üzerinde 800 bin olumlu bir artış olarak önümüzde. Tabii bu veri ile birlikte daha önce Amerika'daki yüksek enflasyonu ve oradaki nominal ve reel ücret artışını birlikte değerlendirmemiz lazım demiştim. Çok ilginç bir şekilde bugün istihdam verisi yükselirken işsizliğin %5,9'a yükseldiğini de görüyoruz. Nominal ücret artışında da bir gerileme var. Dolayısıyla Amerikan Merkez Bankası Fed'in enflasyon yüksek kalmayacak, zirveden aşağıya dönecek, Mart ayında verilen 2 trilyon dolara yakın teşvik paketinin etkisi ve ertelenmiş talep ve arz ve tedarik zincirlerindeki aksaklık sebebiyle Mayıs-Haziran aylarında yükselişe geçen, Nisan'dan itibaren yükselişe geçen enflasyonun zirveden döneceğine dair değerlendirmesinin altını çizmiştim. Ve bu eğilim Merkez Bankası'nın birilerinin iddia ettiği gibi 2022 yılında faiz artışına başlaması için yeterli değil. Aynı zamanda tahvil alım programını 125 milyar dolardan aşağıya çekmesi 2022 yılı Mart ayından önce yine mümkün değil. Mevcut tabloda ne olacak? Mevcut tabloda dolar endeksi için üstte 93-94 seviyesi hala kritik bir eşik ve oraya geçmesi çok kolay görünmüyor. Euro dolar paritesinde 1.17.40 1.23.80 arasındaki aralık yine takip edeceğimiz bir aralık. Bugünkü fiyattan sonra, istihdam verisinden sonra dolar endeksinde 93 üzerine doğru bir hareket gördük. Evet, orada bir hareket var. Şimdi anlık bakıyorum, dolar endeksi kaç? 92.403. Bakın tekrar 93'ün üzerine çıkamadı. Bu veri altın yatırımcısı için umut verici bir veridir. Çünkü nominal ücret artışı, reel ücret artışı devam etmiyorsa, işsizlik artmaya tekrar başlamışsa, delta varyantı, delta plus varyantı derken aşılamanın yavaş gitmesi, aşılamaya rağmen İsrail'de 3 kişiden birinin yeniden enfekte olması, delta virüsüne yakalanması, Avrupa'da tekrar vaka sayılarında artışın görülmesi, önümüzdeki aylardaki yavaşlama Amerikan Merkez Bankası Fed'i teyit edecek. Bu açıdan altının şu anda anlık grafikte işte bugün yine 1790 üzerine doğru, 1800'e doğru bir hamle gelmişti. O zirveden aşağıya doğru bir iniş gelse de şu en son tarım dışı istihdam verilerinden sonra artık 1770 ana desteğinin üzerinde 1800'e doğru hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Bakın 1795.15'ten döndü bugün altın ons fiyatı.
1800 üzerindeki senaryo bu veriye rağmen değiştirilmedi. Ben değiştirmiyorum. 1805 geçildiğinde 1858 dolara kadar gidecek. Ve 1858 dolar eşiği geçilirse o zaman 16 Kasım öncesinde 1900 dolar üzerinde konuştuğumuz seviyeleri tekrar konuşmaya başlayabiliriz. Aşağıda 1745 dip seviye inmeden bu aralardaki satışlar boğa tuzağı değil ayı tuzağı. Ve yine diğer tarafta yukarıda 1800 dolar geçilmesin diye balinaların küçükleri silkelemek için yaptıkları daha da düşecek felaket tellallığına prim vermemek lazım. Çünkü bu mevcut belirsizlik aralığında enflasyonun tekrar aşağıya döneceği ve faiz artışının 2023'ten önce mümkün olmayacağı bir senaryoda dolar zaten kazanabileceği kadar değer kazandı. 90 seviyesinden işte 89, 93'e, 94'e doğru hamle yaptı. Yeni veriler gelmeden, olumlu veriler gelmeden dolar endeksinin 94'ü ve yukarıya geçmesi mümkün değil. Tahvillerde zaten 10 yıllık tahvil şu anda %1,45 seviyesinde. Orada %1,75 geçilmeden altında çakılma mümkün değil demiştim. Tekrar altında kimler var? Çöküş şoku başlıklı videoda bu ayrıntılarıyla anlattığım sebeplerini uzun uzun analiz ettiğim altın yatırımı ile ilgili kritik noktaları oradan takip edebilirsiniz. Altın için yön yukarıdır. 1770 dolar desteğin üzerinde tutunmuştur. 1800 doları öyle ya da böyle üzerine çıktığında bu özellikle bizde 500 lira, 508 lira üzerine doğru gramın 24 ayar altının gramının seyrettiğini göreceğiz. Orada da 493 TL, 489 TL dip çizgisini çektik. Bunlar aslında alım fırsatları. 508 lira üzerinde çok hızlı bir talep geldiğini göreceğiz gramada. Yine gümüş de 26 doların üzerinde 27 dolara doğru ons fiyatı 7 lira 42 kuruş. Bakın geçen 7 lira 30 kuruşun altına kadar inmişti. Gümüşün ve altının seyri yukarı. Dolar 8 lira 80 kuruş geçilmesin diye işte bu programda uzun uzun anlatacağım başlıklar var ama ondan önce birkaç zam yağmuru haberimiz hatırlayacaksınız. TÜİK enflasyonu %16,5 gösterse de gerçek enflasyonun %35-40 olduğunu burada ifade ettik. İşte elektrikte son 3,5 yılda %122 tarifenin zamlandığını görüyoruz. 92 kuruşa çıktı kilowatt saat ücreti konutlarda. Neredeyse 1 lira olacak. Tabii KDV vesaire bu aslında 1 liralık maliyete geldi, dayandı. Sadece 1 Temmuz'dan itibaren %15 zam geldi elektriğe. Doğalgaza ilk 6 ayda zaten %6'dan fazla gelmişti. Sonra konutlara %12, sanayiye %20 zam geldi. Toplamda aslında Elektrik %20'ye yakın, doğalgaz %20'ye yakın zamlanmış oldu. Bu arada zamları niye Temmuz'a bıraktıklarını da Twitter'da ifade etmiştim. Temmuz'a bıraktılar çünkü Haziran enflasyonu düşük çıksın, gerçek orandan daha düşük çıksın. Böylece işçilere, memurlara ve emeklilere verilecek enflasyon farkı daha az olsun ve maalesef bu böyle oldu. Diğer tarafta kısa çalışma ödeneği, tek taraflı fesih hakkı, işten çıkarma yasağı ve diğer tarafta ücretsizin hakları sona erdi. Bakın Türkiye'de salgın devam ediyor. Almanya'da en basitinden kısa çalışma ödeneği 2021 yılı sonuna kadar ilgili bunu hak eden işletmelere verilmeye devam edecek. Türkiye bunu kaldırdı ve Türk Hava Yolları'ndan diğer işletmelere kadar harıl harıl, yani maalesef insan kaynakları harıl harıl çalışıyor. İşten çıkarmalar ve tebligatlar yağmur gibi, zamlarla beraber işten çıkarma furyası da başladı. Diğer tarafta da işaretinin verildiğini, dövize müdahale edileceğini, döviz mevduatının cezalandırılacağını dolarda sinsi plan başlıklı videoda, Ankara'da 15 Haziran sabahı için B planı hazırlıkları, Ankara'da hava sisli başlıklı videolarda anlattığım gibi Merkez Bankası munzam karşılıkları bütün vadelerde döviz ve altın cinsi mevduat için 200 baz puan artırarak %19'dan %22'ye çıkardı. Geçen hafta banka müdürlerine hazırlıklı olun mesajını vermişti Şahap Kavcıoğlu. Döviz mevduatı için bu karşılık oranları arttırıldı. Türk lirası munzam karşılıkların döviz cinsinden tesis edilmesi imkanı azami oranı %20'den %10'a düşürüldü. Burada da dövizi yine kısıyor Merkez Bankası. Bu karşılıkların artırılması ne anlama geliyor? 100 doların 21 doları Merkez Bankası otoparkına çekilecek. Vadesiz, ihbarlı, 1 aya kadar, 3 aya kadar ve 6 aya kadar ve 1 yıla kadar vadeli yabancı para cinsi zorunlu karşılık oranları %19'dan %21'e çıkarıldı. İkinci slayta geçebiliriz. 1 yıl ve 1 yıldan uzun vadeli döviz %13'ten %15'e yükseltildi. TL cinsinden munzam karşılık tutarı 13 milyar lira artacak. Döviz cinsi zorunlu karşılık tutarı da 2,7 milyar dolar artacak. Şimdi 2,7 milyar doları çekmek için bir anlamda attıkları taş ürküttükleri kurbağaya değmeyecek. Döviz ihtiyacının ne kadar had safhada olduğunu ortaya koyan, rezervlerin eksi 60 milyar dolara yaklaştığını itiraf eden bir kararı daha imza attılar ve yabancılar şu yorumları yapıyorlar. Alışık olmadık para politikası araçlarına geri mi dönülüyor? Ben daha önceki tahminlerinde de yanıldıklarını söylerken şu tespiti yapmıştım. Türkiye'yi gerçekten tanımıyorlar. Türkiye'nin değişimini algılamaktan, takip etmekten uzaklar yabancı kuruluşlar demiştim.
Günaydın. Zaten Merkez Bankası Başkanlığı'na Şahap Kavcıoğlu bunun için getirilmedi mi? Döviz mevduatını çözmek için polisiye tedbirler uygulayacaklar. Bankaları TL krediye vermeleri için bankalara baskı uygulayacaklar. Diğer tarafta döviz mevduatının maliyetini artırarak bankaları caydıracaklar. Mudi'yi canından bezdirecekler. Peki bu şekilde Mudi dövizden vazgeçecek mi? Geçmeyecek. Geçen hafta itibariyle 650 milyon dolar daha arttı döviz mevduat hesapları bankalardaki. Artık 230-227 milyar dolara yakın döviz hesabı var. Döviz mevduatının %55'i bankalardaki mevduatın %55'i dövizde. Dolayısıyla güven kalmadı. Güven kalmadığı için bu şekilde munzam karşılıklarla oynayarak bunu yapamazsınız. Yapmak istiyorsanız enflasyonu düşüreceksiniz. Bakın, mevduat katılım fonu, yurt dışı bankalar mevduat katılım fonu ve kıymetli maden depo hesapları hariç vadesine göre eski oranlar, yeni oranlar. Bakın hepsinde oranlar 200 baz puan artırıldı. Bu bir maliyettir. Bankalar sonuçta munzam karşılığı vererek elindeki kaynağı Merkez Bankası'nın otoparkına çekiyorlar ve bunun bir karşılığı yok. Dolayısıyla patron da olduğu için buna karşı çıkmaları mümkün değil. Dolayısıyla burada tehlikeli bir yola yine girildi ve bu yetmeyecek, göreceksiniz. Başka polisiye tedbirler alacaklar. Gerekirse döviz hesaplarından işlemlerindeki valörlü işlem şartını, yine şu anda %0,1 olan kambiyo vergisini %1'e çıkarmak şeklinde adımlar atılabilir. Çünkü dövizi Merkez Bankası TÜİK enflasyon olduğundan düşük gösterecek ve bunu da 14 Temmuz'daki toplantıda Merkez Bankası takip etmeye çalışacak. Eğer %19'da sabit kalırsa politika faizi, Şahap Kavcıoğlu da sonbaharı görmeyebilir. Onu da gönderebilirler. Çünkü Merkez Bankası Başkanı artık en küçük bir daire müdüründen daire başkanı kadar orada kalamıyor ve faizi indirmediği için gönderiliyor. Şimdi bu tablonun dışında bir de piyasalardaki o güvensizlik, borsada işte an itibariyle bugünkü kapanışa bakıyorum 1376 puan ama inanın 1380 altında ben ne demiştim? 1340, 1330, 1280'e kadar bomboş demiştim. O kadar boş ki hele hele şu Merkez Bankası'nın, Amerikan Merkez Bankası'nın tarım dışı istihdam verilerinin hareketle atacağı adımlar borsaların aleyhine olacak. Amerika'da tahvil faizleri yükselmeden, politika faizi yükselmeden orada bir borsalar adına bir gelişme olmaz ve teşvik de yapılmayacak. Koç Holding tarihinde ilk kez Borsa İstanbul'da hisse geri alım programı açıkladı. Niye? Hisseleri pula döndü. Koç 2001 krizinde bunu yapmadı. 2008 krizinde bunu yapmadı.
Geri alıma konu edilecek azami pay adedi 35 milyon TL nominal değerde 3,5 milyar adet olarak. Geri alım için 700 milyon lira fon ayırdı. Yani Koç Holding kendi şirketleri o kadar düştü ki Koç'u, Arçelik'i, Tüpraş'ı, Ford Otosan'ı, Aygaz'ı diyor ki ben bunları alacağım diyor Türk Traktörü. Bunu bile ay efendim Koç bu hisseyi alıyorsa işler düzelecektir diye yorumlayanlar var. Arkadaşlar Koç'un borsayı düşündüğü, Türkiye ekonomisini düşündüğü yok. Koç kendi şirketlerinin hisse fiyatı düştükçe ipotek ve aldığı krediler karşılığı gösterdiği hisse senetlerinin değeri düştüğü için buna müdahale ediyor. Bir anlamda kendini kurtarmaya çalışıyor. Bu tam tersi. Paniği daha da büyütecek bir gelişmedir. İşte dolar 8 lira 70 kuruş civarından haftayı kapattı ama 8.80 duvarını yıkmamak için ve 8.81 kontratı Viop'ta zarar etmesin diye buraya yüklendiler. Yine dolar altın sattılar. Ama diğer tarafta döviz rezervleri eksi de, enflasyon zamlar devam ediyor. İşsizlik tırmanıyor. Buradan bir çıkış yolu yok. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde 8.80 duvarın da yıkıldığını göreceğiz. Borsa İstanbul'da düşüşün devam ettiğini göreceğiz. Ben programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Lütfen bana videonun hemen altta katıl butonuna tıklayarak ve Patreon hesabı üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. İyi ki varsınız. Şimdiden hepinize güzel bir hafta sonu temenni ediyorum. Pazartesi yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.